Ünlü aktör Robert Pattinson ile aşk yaşayan şarkıcı Suki Waterhouse sahne aldığı bir festivalde hamile olduğunu açıkladı. Ünlü oyuncu Robert Pattinson ile şarkıcı Suki Waterhouse'un aşkı tam gaz devam ediyor. otuz bir yaşındaki Waterhouse, Mexico City'deki Corona Festivali'nde sahne alırken hamile olduğunu açıkladı. Bu beklenen haberle çift, mutlu bir bebek haberiyle sevenlerini sevindirdi. Suki Waterhouse, otuz yedi yaşındaki ünlü aktörle olan ilişkisini şu sözlerle duyurdu. Yaptığım başka bir şeyden dikkatinizi dağıtmak için ışıltılı bir şeyler giymeyi düşündüm. İşe yaradığından emin değilim. Sahnedeki parıltılı kıyafetiyle dikkat çeken Waterhouse, mutluluğunu hayranlarıyla paylaştı. Haberimiz bu kadar. Magazin içeriklerinin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.